Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Çap Yayınları 9. sınıf matematik fasikülünden 19. videoyu çekiyoruz. Bundan önceki videolarında faydalı olmasını diliyorum. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Desteğiniz için teşekkür ederim. Konu pekiştirme, sıralı olma ve arada olma 9'u çekiyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz eşitsizlikle ilgili çözüm kümesi nedir diye soruyor. Şöyle bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa atarsak, yani x'i eşitliğin diğer tarafına, eksi 3'ü de diğer tarafa atarsak, bunları geçirirken eşitsizliğin diğer tarafına işaret değiştirir. 3 artı 3 diye geçer arkadaşlar. Burada 2x'ten 1x çıkarsa x kalır. X büyüktür 18 olur. 18'den büyük demek 18'den sonsuza kadar. 18 burada dahillik olmadığı için açık aralık olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız 18'den büyük sonsuza kadar A şıkkı olmuş olacak. C şıkkı altında dahillik olsaydı C şıkkı olurdu. Dahillik olmadığı için arkadaşlar şöyle dahillik olsaydı C şıkkı olacaktı. Dahillik olmadığı için A şıkkını işaretledik. Geldik ikinci sorumuz. İkinci sorumuz payda eşitleyeceğiz burada. Ben burayı her tarafı 4 ile genişletirsem arkadaşlar, şurayı 4 ile çarparsam şöyle 4 ile çarpacağım. 4 ile genişleteceğim. Buradaki 4'ten kurtulmak için yapmış oluyorum. Dolayısıyla 4 ile genişletirsek 4 çarpı eksi 5'ten eksi 20 küçük eşittir. Ortayla çarparsam 4'ler gider. Direkt 3x artı 2 kalır. Yine 4 çarpı 8'den 32 olmuş olur. Her tarafa arkadaşlar eksi 2 ekliyorum. Eksi 2 ekliyorum. O zaman eksi 22 burası 3x küçüktür 30 olmuş olur. Ve ben x'i bulmak için her tarafı 3'e bölüyorum arkadaşlar. O zaman şuradaki 3'ler gider. Eksi 22'yi 3'e bölsem eksi 7.3 gibi bir sayı olur. Yine x arada kaldı. 30'u 3'e bölsem 10 olmuş olur. Benden ne istiyor? Diyor ki eşitsizliği sağlayan tam sayıların toplamı kaçtır? Eksi 7'den başlayacağım. Eksi 7, eksi 6, şöyle arkadaşlar eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, artı 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar buradan zaten eksi 7'den artı 7'ye kadar gidecektim. 8, 9, 10 kaldı. Bunları toplarsak 8, 9, 10'un toplamı 18, 9'da 27 olmuş olur. Doğru cevabımız C seçeneği. Peki geldik 3. sorumuza.
Burada da x bir tam sayı olmak üzere KLM dikdörtgenin kenar uzunlukları burada verilmiş arkadaşlar. KLM dikdörtgenin çevre uzunlukları arasında K küçük L küçük M ilişkisi olduğuna göre M dikdörtgeni en çok kaç birimdir diye soruyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bunların çevrelerini bulalım. Burası 2x artı 2 ise burasını toplayıp 2 ile çarpabiliriz. O zaman bunun çevresi bu ikisini topladığımda 3x, 3x artı 2. Bu kırmızıdan arkadaşlar bir burası var. Bunun aynısı da bu tarafta var. 2 ile çarpacağım. Yani burayı 2 ile çarpacağım. O zaman kısaca buranın iki katını almış oluyorum. Ne olur buranın iki katı? 6x artı 4 oldu. Aynı şey burada da geçerli. Yani şurayla şurayı topluyorum. İki katını alıyorum. Çünkü burada da var. O zaman toplayalım. X ile x artı 6'yı toplarsam ne olur? X artı 2x artı 6 olur. İki katını alacağım arkadaşlar. 4x artı 12 oldu. Burası da x ile 10'un toplamı olur. İki katı x artı 10'un iki katını alırsam 2x artı 20 olmuş olur. Şimdi bakın çevrelerini buldum. 2x artı 20, 4x artı 12 ve 6x artı 4. Şimdi K'nın ne diyor? İlişki çevreler arasında şöyle bir ilişki. En küçük K'ymış. Yani hemen yazıyorum. 6x artı 4 küçüktür L. L ne arkadaşlar? 4x artı 12. O da küçüktür. 2x artı 20 olmuş olur. Burada ben şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. Mesela şu x'ini aldığımda 4x'i bu tarafa attığımda 2x, 4'ü öbür tarafa attığımda arkadaşlar 8 olmuş. X 4'ten küçük bir şey olacak. Yine aynı şekilde burada da yapabilirsiniz. Buraya eğer alırsanız 2x'i bu tarafa atarsanız eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçer. 2x küçüktür 12 atarsanız 20'den 12 çıkarsa 8. Yine x küçüktür 4. Demek ki 4'ten küçük bir sayı yazacağım x yerine. Benden m'yi soruyor. 4'ten küçük x bir tam sayı dediği için 3 yazıyorum arkadaşlar. 3 ile 10'u toplarsam 13, 2 katı ne olur arkadaşlar? 26 olur. Doğru cevap C seçeneğidir diyoruz sevgili gençler. Evet, umarım anlaşılıyordur. Anlaşılmayan bir nokta olursa lütfen yorumlara yazın. Hangi konulardan nasıl sorular çözmemi istiyorsanız lütfen onları da yorumlara yazarsanız size daha çok faydalı olmuş olurum. Umarım yazılı sınavlarda da yüksek notlar alırsınız. Yine yazılı sınav örneklerinin sorularını çözüm Kerim Hoca ile Matematik YouTube kanalında bulabilirsiniz.
Desteğiniz için teşekkür ederim. Geldik dördüncü sorumuza. Burada eşitsizliğin çözüm kümesi tüm gerçek sayılar ise A ne olmalıdır? Tüm gerçek sayılar olabilmesi için arkadaşlar x'lerin yok olması lazım. Burada 5 ise o zaman buranın 5 olması lazım. 1 eksi 2a eşittir 5 ise 2a eşitliğin diğer tarafına atarsak 5'i bu tarafa atarsak 1 eksi 5 eşittir 2a olur. Eksi 4 eşittir 2a'dan. Her iki tarafı 2'ye bölseniz a eşittir eksi 2 olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Geldik 5. sorumuza. Burada diyor ki şekil 1 ve şekil 2'de eşit kollu terazilerin kefelerine kaç gram olduğu yazılı olan ağırlıklar verilmiştir. Buna göre diyor A tam sayısı kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar bu ağır bastığı için burası şöyle bir şey yapabiliriz. Burada bir A var, burada da bir A var. O zaman A artı 5 11'den küçük olacak. Yani A artı 5 küçüktür 11. 5'i eşitliğin diğer tarafına atarsak A küçüktür 6 olur. Bu birinci kural. Hemen bunu tekrar yazalım. Buradaki A buradaki A'yı dengeliyorsa A artı 5 küçüktür 11. 5'i bu tarafa attık. A küçüktür 6 oldu. Yine aynı şekilde buradaki A buradaki A'yı bir tane A'yı yok edecek arkadaşlar. 16 daha ağır olduğuna göre 2A küçüktür 16'dan ve nasıl olacak burada? Diyeceğiz ki her iki tarafı 2A küçüktür 16'dan A küçüktür 8'dir diyeceğiz arkadaşlar. 6'dan küçük, buna göre A tam sayısı kaçtır diye soruyor. Burada büyük mü yapacaktık? Şöyle bir şey. Evet, bu A artı 5'in büyük olması lazım. Burayı düzeltelim arkadaşlar. Şurayı. A artı 5 11'den büyük olması gerekiyor. Çünkü burası ağır basmış. Yani A sayısı 6'dan büyük. Peki 8'den de küçüktü. O zaman A sayımız ne olacak? 7 olmuş oluyor sevgili gençler. Geldik 6. sorumuza. Bunun da çözüm tekniği şu. Burada M var. Burada da M sayısı var. O zaman ben eşitliğin her iki tarafına eksi M eklersem, eksi M her üç yere de eksi M eklersem, bakın M'ler gider. Buradaki M'ler gider. O zaman ne kaldı? Eksi 3. 2M'den M çıktı. M kaldı. M artı 1 küçüktür 6. Her tarafa eksi 1 eklersem arkadaşlar, eksi 1 eklediğimde eksi 4 küçük eşittir M, o da küçüktür 5 olacak. Ne diyor? Çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Doğal sayılarda dediği için doğal sayılarda bu aradaki doğal sayılar 0, 1, 2, 3 ve 4 olmuş olacak. Doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, geldik 7. sorumuza. Bu 2019 AYT'de çıkmış güzel bir soru. Şöyle ki A bir gerçel sayı olmak üzere x artı 1 küçük eşit A eşitsizliği ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. X eşittir 0 bu eşitsizliği sağlar. X eşittir 4 bu eşitsizliği sağlamaz arkadaşlar. Öyle diyor. Ve buna göre A sayısının alabileceği değerleri ifade eden en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi burada eğer 0 bu denklemi sağlıyorsa x eşittir 0, 0 yerine koyduğumuzda o zaman A sayısı 1'den büyük olmak zorundadır ve eşit. O zaman 1'den büyük ve eşit burada 0 demiş. Burası 0'dan büyüktür demiş. 1'den büyük burası var, burası var. Bu dahil olmadığı için bunu da eleyebiliriz. Yine x eşittir 4 bu eşitsizliği sağlamaz. Ben x yerine 4 yazdığımda 4 artı 1 büyük eşittir a diyor ya, bu sağlamadığına göre o zaman bu bunun tam tersi olmuş olacak. Yani bunun yerine arkadaşlar büyüktür yerine şöyle yazacağım arkadaşlar. Tam tersini yazacağım. O zaman a sayısı 5'ten küçüktür. Yani a burada 5'ten büyük eşit dediğine göre bunun tam tersi a sayısı 5'ten küçük olacak. Doğru cevabımız E seçeneğidir diyoruz sevgili gençler. Geldik 8. sorumuza. Burada da x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamını soruyor. Ben şöyle yapabilirim. Y'yi burada yalnız bırakırsam, yani bu 2x ile 15'i eşitliğin diğer tarafına atıyorum. Eksi 2x eksi 15 getirip buradaki y gördüğüm yere yazıyorum. Eksi 4 küçüktür. Eksi 2x eksi 15. O da küçüktür 3. Ben her tarafa 15 eklersem, buraya 15 eklersem 11. Burası eksi 2x. 15 eklersem 18. Ve eksi 2'ye böldüğümde, her tarafı eksi 2'ye böldüğümde arkadaşlar eksi 11'i eksi 2'ye bölsek eksi 5,5. Burası x oldu. Burası da eksi 9 oldu. Bu aradaki pardon yön değişecek. Çok önemli bir şey. Burada kaçırdık arkadaşlar. Eksili bir sayıya bölersek yön değiştirir. Hemen burayı düzgün yapalım. Yani eksi 5,5 küçüktür yön değiştirdi x. O da küçüktür. Eksi 9 olacak. Yine bu aradaki sayılar arkadaşlar tam sayılar nelerdir? Eksi 8 var. Eksi 7 var. Eksi 6 var. Bunları topladığımızda 14, 21, eksi 21 olacak. Doğru cevabımız B seçeneğidir diyoruz sevgili gençler.
Geldik buraya arkadaşlar. Sayı doğrusu verilmiş ve bu küçükten büyüğe doğru sıralanışını soruyor. Arkadaşlar A bu aradaymış, B bu arada, C de bu arada. Hemen A sayısını yazayım. Eksi 3 ile A sayısı eksi 2 arasında. Peki benden A kareyi istiyor. Kare aldığımda maalesef bunun karesi 9, bunun karesi 4, yön değişecek. Yani 4 ile burada her ikisi de negatif olduğu için 4 ile 9 arası olur. 0 bu arada olmadığı için direkt A kare 4 ile 9 arası. Peki B'ye gelelim. B 0 ile 1 arası. O zaman hemen yazıyorum B'yi. B 0 ile 1 arasındayken peki 2B ne olur? 2 katı 0 ile 2 arası olur. B'yi de yazdık. Gelelim C sayısına. C 2 ile 3 arası. Hemen yazıyorum 2 ile 3 arası. Benden C istiyor. Burada C direkt var. O zaman C de 2 ile 3 arası. O zaman A kare en büyük. Ve B 2B de 0 ile 2 arası en küçük. 2B en küçük olacak. C de bakalım 2B en küçük, A kare de en büyük, C de ortada olacak. O zaman doğru cevabımız D şıkkıdır. 2018 Milli Savunma Üniversitesi'nde gelmiş güzel bir soru diyoruz sevgili gençler. 9. sorumuz D şıkkı. Geldik 2022 MSÜ'de çıkmış harika bir soru. Ayşe, Burcu ve Ceren ayakkabılarını giymeden boylarını ölçtükleri Ayşe Burcu'dan uzun, Ceren Burcu'dan kısa kalıyor. Ayşe Burcu'dan uzun, Ceren de kısa kalıyor arkadaşlar. Üçü de ayakkabılarını giyip boylarını tekrar ölçtüklerinde ise Ceren Ayşe'den kısa olurken Ayşe ile Burcu aynı boyda oluyor. Ayşe, Burcu, Ceren'in ayakkabılarının tabanları yerden yüksekliği sırasıyla hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi hemen yazalım. Ayşe, Burcu ve Ceren. Şimdi ilk şeyde Ayşe Burcu'dan uzun, Ceren'den kısa. Ayşe Burcu'dan uzun, Ceren'den kısa. O zaman şöyle yapalım mı? Ben Ceren'den kısa. Ceren 5 ise boyu, yani 5 birim olarak yazarsak Ayşe Ceren'den kısa 4, Burcu'dan uzun. Burcu da 3 olsun. 3 birim olsun arkadaşlar. Sonra ne oluyor bu?
Bunlar üçü de ayakkabılarını giyip boylarını tekrar ölçtüklerinde Ceren Ayşe'den kısa kalıyor. Ceren Ayşe'den kısa kalıyor. Yani ben şöyle bir şey. Bir birim Ceren'e eklersem 6, bir birim eklersem arkadaşlar bu 6 olur. Ayşe'den kısaysa demek ki bu 7 olacak. Buna 3 birim ekleyeceğim. 7 olacak arkadaşlar. Buna 1 birim ekledim. Onu yazayım ben buraya. Şuraya yazayım arkadaşlar. Buna 1 birim ekledim. 6. Diyor ki Ceren'den kısa olurken Ayşe ile Burcu aynı boydadır. Şimdi Ayşe ile Burcu aynı boydaysa 7 7 gibi düşünürsek demek ki bu da 4 birimdir. Şimdi ayakkabılarının uzunlukları bunlar arkadaşlar. O zaman en düşük ayakkabı Ceren, sonra Ayşe, sonra Burcu'da. O zaman en küçüğü C, A, B. C, A, B cevabımız E seçeneğidir diyoruz sevgili gençler. Geldik 11. soru. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. A küçük B ters çevirdiğinde yön değişmemişse bunların işaretleri aynı arkadaşlar. Ve burada C'yi bu tarafa attığımızda A C'den büyükmüş. A C'den büyükmüş. Yön değişmemişse bunlar farklı işaretli. Pardon, hemen düzeltelim orayı. Yani kesinlikle biri eksi biri artı olmak zorunda ki yön değişmez. Mesela eksi 2 küçüktür 3 diyebiliriz. Ters çevirdiğinde eksi 1 bölü 2 küçüktür 1 bölü 3 diyelim. O zaman demek ki A kesinlikle negatif. A negatifse C de negatiftir arkadaşlar. C A'dan küçüktür çünkü burada. B de pozitiftir arkadaşlar. B'nin pozitif olduğu ve B pozitif bakın burada. A sayısının C'den büyük olduğu arkadaşlar hangi şıkta var? Hemen E seçeneğinde var. 11. sorunun cevabı E'dir diyoruz sevgili gençler. Geldik son sorumuz 12. soru. A 0 ile 1 arasında bir sayıymış. 0 ile 1 arasında 1 bölü 2 alabiliriz A'yı. O zaman x eşittir 1 bölü 2. Y de karekökü 1 bölü kök 2 olur arkadaşlar. Z de 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 olmuş olur. X, Y, Z'nin sıralamasını soruyor. Arkadaşlar 1 bölü 2, 1 bölü kök 2. Kök 2 sayısı 2'den küçük bir sayıdır. 1 bölü 4. Yani <clears throat> şöyle bir şey.
Bu paydası büyük olan küçüktür arkadaşlar. Bu kök 2 yaklaşık 1.3 olarak düşünebilirsiniz sevgili gençler. O zaman en küçüğü z küçüktür. Dolayısıyla 2 kök 2'den daha büyüktür. O zaman x, o da y. Y daha küçük. Yani kök 2 1.3'tür. O da hangi şıkta var? A seçeneğinde var sevgili gençler. Umarım faydalı olmuştur. Yazılı sınavlarda da şimdiden başarılar diliyorum. Kerim Hoca ile Matematik YouTube kanalında hem bu yılın hem de geçen yılın yazılı örnekleri mevcut arkadaşlar. Oradan faydalanabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım sınavlarda güzel notlar alırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.